saçlarından bir tel aldım haberin var mı yar yar haberin var mı ben gönlümü sana verdim haberin var mı yar yar haberin var mı gözden uzak dilden ırak ben seni sevmişim eyvah haberin var mı yar yar haberin var mı yar yar haberin var mı gözden uzak dilden ırak ben seni sevmişim eyvah haberin var mı yar yar haberin var mı yar yar haberin var mı gözler kalbin aynasıdır. Yalan söyler mi yar yar? Yalan söyler mi? Aldatan gözleri gördüm. O da sende mi yar yar? O da sende mi? Gözden uzak, dilden ırak. Ben seni sevmişim eyvah. Haberin var mı yar yar? Aberin var mı yar yar Aberin var mı Gözden uzak dilden ırak Ben seni sevmişim eyvah. Aberin var mı yar yar Aberin var mı yar yar Aberin var mı Son hatıran kaldı bende onu da alsana yar yar Onu da alsana Yaptığınla mutlu musun? Söylesen bana yar yar Söylesen bana Gözden uzak, dilden ırak Ben seni sevmişim eyvah Haberin var mı yar yar Haberin var mı yar yar Haberin var mı Gözden uzak dilden ırak Ben seni sevmişim eyvah Haberin var mı yar yar Haberin var mı